Ben Aydın Onan. Bugün tarihlerden yirmi yedi sıfır sekiz iki bin otuz üç. Kiraladığım bir evde bu videoyu çekiyorum. Eğer bu videoyu izliyorsanız lütfen çocuklarıma ulaştırın. Bundan on sene önce bir yurt dışı tatilinde bir antikacı dükkanında beğenmiştik bu yüzükleri. Çok güzellerdi. Ve orada nişanlandık. O akşam uyuduğumda garip rüyalar görmeye başladım. Sanki birinin anıları gibiydi. Hani anı mıydı bilmiyorum. Ertesi gün bunu annenize söylemekten çekindim. Daha yeni nişanlandığı bir adamın böyle bir duruma düşmesi. Bir sonraki gün bana korkmama sana bir şey söyleyeceğim diye geldi. O da aynı rüyalardan bahsediyordu. Nedendi? Neden böyle bir şey yaşıyorduk anlamamıştık. Hani yediğimiz içtiğimiz bir şeylerden miydi vesaireydi derken konu yüzüklere geldi. Yüzükleri parmağımızdan çıkardığımızda içinde zamanın gözleri yazıyordu. Bir şekilde birbirimizin anılarını görüyorduk ve uyusak da rüyada da anılarımızla birbirlik, birbirimizle vakit geçirebiliyorduk. Neyse, sadede geleceğim. Ben bunu sizden özür dilemek için çekiyorum çocuklar aslında. Hayatınızın devamında yanınızda olamayacağım. Sizin doğumunuzdan bir hafta sonra anneniz vefat etti. Bu yüzükler sayesinde hayata tutunmaya başladım. Onun yüzüğünü de kendi parmağıma taktığım zaman her uyuduğum vakitte onunla birlikte anılar yaşayabiliyordum. Ama zamanla yüzük onu unutmaya başladı. Ve sonunda unuttu. Ben artık onsuz yapamıyorum. Sizi çok seviyorum. Başka bir zamanda ya da başka bir evrende görüşmek üzere.
Burcu! Burcu, babam şizofren değilmiş. Yüzükler gerçekmiş.